Ah, boynum ağrıdı. Ah. Öldü mü? Kaçtı mı? Başaramadık abi. Harbi mi? Nasıl ya? Ağzına sıçtım ya. Ay ananın ki be. Ne kaççı kaççı neredesin? Boynum çok ağrıdı ya. Bir şey oldu. Damar damar üstüne geldi. Ha, seni çukurdan mı vurmam lazım ha? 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 Onun. Amına kodum. Aa, çok kötü oldum lan. Burada mısın? Neredesin? Ah! Çok güçlü abi, çok güçlü ya. Ya siktir oradan lan. Wow! Ah oğlum dur. Ne oluyor oğlum boynuma? Boynum tutuldu lan. Aa, kilitlendim.
Gelin mi?
Kilitlendim lan. Has siktir. Aa, kilitlendim oğlum. Nasıl kastıysam <laughs> kilitlendim amına koyayım. <laughs> Oğlum çok kötüyüm.
Nasıl bir içten korku, korkuysa.
Aa! Oh. Oğlum sıçtım. <laughs> Lan dur güldürme. Kilitlendim. <laughs> Amına kodumun oyunu.
Ay yazık.
Çok kötü kilitlendim. Boynu, boynum gitti. Arkadaşlar. Ne yapayım? Bu buz lazım
Yardım.
Kas
mı? Bu
Tekme atmaya geleyim mi?
gevşetici.
kas gevşetici.
Kas gevşetici abi.
Dur var kas gevşeticim. Bir dakika geliyorum.
İşte yaşlılık zor arkadaşlar.
Ula
Yaşlılık zor.
Ah. Dur geliyorum.
old gamer.
İbneler görüyorsunuz ama. <laughs>
<laughs> Old gamer.
Lan ne yapacağım oğlum herifi? Boynunu mu açacağım o? Kardeşim biz en azından korkup ecelimizle öldürdük. Boynumuz tutulmaz da. Hadi eyvallah.
<laughs> Sövüyor bak sana içeriden.
<laughs> Evet, onu hissettim şu. Sarı.
Seru.
Oğlum gülünce daha kötü ağrıyordur.
Geçin dalganızı, geçin amına koyayım, geçin.
Abi küçük Emrah gibi kalmışsın.
Allah düşmanımın başına vermesin. Bekle, hareket etme bir.
Abi şeylerden yok mu?
Abi ay.
Ay.
Olanlardan yok mu abi? Onlar çok da krem gibi kas gevşeticiler oluyor ya.
Ne yok mu?
Bende var. Bende var, vereyim.
Krem var var. Krem de var da.
Bence sen o sigarayı ağzında küllemeye çalıştın ya, ondan oldu.
Balzam var.
Oğlum hayır ya.
Hayır.
Kramp değil la.
Ya da fazla korkudan kastın artık kendini, boynunu kasa kasa.
Ç- ç- kos- yok korkudan değil oğlum o. Sigarayı ağzımda tutup iki saat böyle kül düşmesin diye sıktım ya boynumu.
Ha.
Yüksek ihtimal orada attı. Bir de böyle hafif e, şey e, terledim de.
Tutuldu değil mi? Kramp değil.
Tut, yok tutuldu tutuldu. Be- Biliyorum yani bunu. Baya boynum tutuldu. Abartılacak bir şey yok. Ya yapma şu kedi dur. Ay hiç korkmadın. Ya hayır canım. Ko- işte hepsi anladık amına. Korkudan boynum tutuldu. Okey mi?
Vücut react verdi. React.
<laughs> Allah Allah ya. Acı çekiyorum burada, adam diyor ki ha ha korku ha. Pezo bir geçmiş olsun ne amına koyayım yapacağına. Allah Allah. <laughs> Ağzımdan sular falan akıyor.
Bana mı diyorsun ha?
Hayır sana demiyorum.
<laughs> Ağzından su akıyor bir de.
<laughs> Az önceki su içmeden sonra benim gülesim kaçtı.
Ay. Yayıncılık zor arkadaşlar. <laughs>
Hadi doğaya o zaman.
Ne, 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 oğlum bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ben bu benim benim bir şekilde bu fight'ı düzeltmem <laughs> lazım.
Doğaya ben de gelebilir miyim?
Bitirmem lazım. Dur bakayım.
Gelip oynayayım mı abi?
<laughs> Gülme sikerim. Geber artık sen de geber. Boynum boynum bitti. Dalacak. Ölüyorum.
Abi bence durdur bak. Ani bir hareket yapar korkarsın kafan çıkar.
Değdi mi şimdi bu kadar acıya ya? Şaka yapıyor değil mi oyun? Gerçekten buradan mı başlattı? Ha yok, zaten normal buradan başlaması. Yok.
Bekle abi bekle.
Bıçak bıçakla olmaz o. Neyi bekleyeyim lan?
Anlık korkarsın bir geri atlarsın ondan sonra bu <laughs> boynu tutulmaz. Tak diye kafan eline düşer.
Çok kötü ya. Doğaya gireceğim de <laughs> böyle nasıl yapayım?
Doğaya girelim ya. <laughs> Boynu scroll yapsana abi.
<laughs> Güldürme, çok acıyor. <laughs> Boynu tutuk rolünü ama. Kendimi mi oynayacağım ama?
Ay.
Çok fena boynum tutuldu deyip.
Bir de fıtıkçı fıtık ol.
Ya bir de üstüne belim tutulsa var ya şu an. <laughs> Mezar direkt. <laughs> Götürün gömün yani.
<laughs> Sandalyeye toprak atıyoruz değil mi? Hareket de ettiremiyoruz.
Oğlum dinlen istersen ne? Dur boynumu bir, en azından düz tutabilsem.
O geçer bence ya. on dakikaya o kasılmıştır.
Ha şu düz dursam yeter. Bak du Oo bu tarafı alamıyorum da şöyle durabiliyorum. Ama dönüşlerim... Ya sonra diyorlar ki abi genceciksin. Yok yok şu an iyi. Buralarım sızlıyor. Sağ, sağ kesinlikle ittiremiyorum da o mal gibi sigarayı ağzıma alıp böyle tuttum ya. Boynuna masaj yap.
Ha, hafif hafif esnetmeye çalış. Hareket ettirmeye çalış.
Abi zaten ilacın etkisi daha başlamadı.
Pipet yok mu abi, onunla içilir şimdi ya. <laughs> Herkes çözüm bulmaya bak. Pipet yok. Benimle ne uğraştınlar ya. Yaşlandın abi, Allah kolaylık versin. Eyvallah kardeşim. Yavaş yavaş. Ne? Yavaş yavaş unutursun da sen. Yaptığın şu...
Oraya bak.
Ha?
Sıcak havlu koyabilirsin. Kaslar gevşesin diye.
Ya mikrodalgaya mı atacağım? Ütüm yok amına koyayım.
Hı. Tamam ya.
Saç. Hah. <laughs> Şey diye ses geliyor değil mi?
Kıt kıt diye.
Ütün yok mu abi senin?
Ütü mü, al ütü mü alacağım bana?
Yo, hemen sponsorluk.
Ütün yok mu abi senin? Dur bir sana bir ütü alalım biz de. Var.
Belki bir ütü firması görür be buradan. Ulaşırlar bize.
<laughs> Sponsorluk değil mi? Ne ütü veriyoruz?
Abi saç kurutma makinesiyle ısıtacağım bu arada. Ne ütüsü? Sen alışmışsın zenginliğe.
Saç kurutma makinem var mı diye sor.
Yok artık.
Ona da bir sponsorluk alalım.
<laughs> Fön makinem de yok. Seni evlendirmek şart. Seni evlendirmek şart lazım.
Abi
Ha.
tuvalet kağıdıyla falan. <laughs> Bir sor bakalım tuvalet kağıdı mı?
Yok.
Soğuk kompres de olur da. İkisi de farklı boka yarıyordu.
Bir şey yok arkadaşlar, alt tarafı boynum tutuldu ya. Ben böyle belim tutukken günde üç iğneyle Hog'da yarıştım lan. <laughs> Bir ay boyunca. Alışın böyle şeylere.
Ya da abi acını hemen sonlandırırız.
Boynuna işe iyi gelir. Kaç aylık abonem bunu yazan? sekiz aylık abonem. Çok enteresan.
Bence kaç aylık çocuk onu merak ediyorum.
sekiz aylık sekiz aylık abonemin böyle bir şey yazması çok garip değil mi ya?
Ciddi yazıyor olabilir bu arada ya.
Alt tarafı boynum kırıldı, sıkıntı yok. Şş, bir şey söyleyeceğim, hadi hadi Doe'de G T A'da ne yapacağız onu plan.